Yine merak edilen önemli konulardan bir tanesi fidan dikim zamanı ve fidanın tüplü ya da açık köklü dikilmesiyle alakalı görüşlerinizi merak ediyoruz. Açık köklü fidan, tüplü fidan arasındaki fark ve fidan dikim zamanı ne kadar önemlidir?
Şimdi tüplü fidan genellikle yapraklarını dökmeyen turunçgillerde, zeytinde daha çok uygulanması gereken bir olaydır. Yani evet, mecburdur.
Mecburdur hatta bunlar.
Ama diğerlerinde de yaprağını döken meyve türlerinde tüplü fidan yetişir ama kazık köklü olan meyvelerde tüplü fidan başarısı biraz daha az olur.
Tercih edilmemesi gerekir aslında.
Çünkü evet, yani saçak köklü olursa bir ölçüde doğru olur ve masraflıdır da. Yani çıplak köklü saçak köklüler daha iyidir.
Fidana göre daha maliyetli üretim var.
Bunu cevizde çok gördük. Yani tüplü ceviz fidanı yetiştirildi ama çoğu başarısız oldu.
Başarısız oldu.
O nedenle tüp masrafı ayrı vesaire. Çıplak köklü fidan dökenlerde çıplak köklüler daha iyi. Tabii doku kültürüyle yetiştirilen meyve türleri var. Yani onlarda da tüplü olabilir. Ama onlarda saçak kök çok iyidir.
Evet.
Daha küçükken de dikilebilir bunlar. O nedenle fidan çok boylu, kalın, yaşlı fidan da doğru değildir.
Evet.
Yani fidanın kalitesi işte gövdesi baş parmak kalınlığında 1,5 metre şeyinde zaten onu tacını biliyorsunuz kesiyoruz. Ama saçak kökleri iyi olan, kökleri iyi olan fidan en iyi fidandır.
Evet. Evet.
Yani o bakımdan buna da dikkat etmek gerekir. Tabii fidan alırken hangi çeşidi alıyorsanız onun tozlayıcısını, aynı zamanda çiçek açan, karşılıklı uyuşma olan, çünkü her çeşit birbiriyle uyuşma olmayabilir. Çeşitler arasında uyuşmazlık da olabilir. O nedenle mümkünse geniş bir alanda meyvecilik yapıyorsanız diktiğiniz meyve ağacı çeşidinin birkaç tane tozlayıcısının olmasında yarar var. Çünkü iklim durumuna göre bazen farklı zamanlarda çiçeklenme olabilir. O nedenle iki tozlayıcı olmasında da yarar var. O riski göze şey yapmamak için.
Dikim zamanı peki hocam? Fidanın açık köklü fidanların dikim zamanı
Dikim, evet. Açık köklü fidanlar uyanmadan bir ay önce başlanır. Yani kış sonuna doğru.
yaprağın döktüğü dönemde başlanıp uyanmadan öncesinde.
Evet. Şimdi evet, yaprak sonbaharda yaprağın döktüğü zaman da başlanabilir. O da olabilir. Ama tabii o dönemde yaptığın zaman bazen riskler olabilir. Çünkü açık arazide kış donlarından, aşırı rüzgardan o şey su kaybedebilecektir. Yani o nedenle doğrusu uyanmaya 1-1,5 ay kala dikmek daha doğrudur.
Şunu söyleyebilir miyiz hocam?
Evet.
Biz bunu söylüyoruz. Ilıman geçen bölgelerde, kışın ılıman geçtiği bölgelerde sonbahar dikimi daha yaygın ama ağır kış geçiren bölgelerde ilkbahar dikimi diye ikiye ayırabiliyoruz aslında.
Evet, olabilir. Evet. Tamam. Evet, olabilir. Yani ılıman bölgelerde işte o kış donları, aşırı rüzgar, su kaybı falan olmayacağı için olabilir. Bu iklime bağlı. Yani Karadeniz gibi nemli bir yerdeyse yine şey, ama kurak rüzgarın estiği bir yerde kök toprakta ama üst kısım su kaybedebilir. Yani sonbaharda dikimde kış soğukluğu, aşırı soğuk, nispi nemin düşük olduğu yerlerde bu risk olabilir. Tepe gözler, uç gözler su kaybedebilir. O nedenle bahar aylarına uyanmaya 1-1,5 ay kala dikmekte yarar var.
Tüplü fidanda dikim yıl 12 ay yapılabiliyor. Fakat orada da hocam biz aşırı sıcakların olduğu Temmuz, Ağustos aylarında tüplü fidan dikimini yine tavsiye etmiyoruz. Çünkü dikimde bir mahsur yok ama o dönemde bitki fizyolojik olarak kendini kapatıyor, kendini korumaya alıyor. Yani amacımız fidan dikip geliştirmekken diktiğimiz fidan hiç gelişmediği zaman o yıl dikmemizin ya da o tarihlerde dikmemizin bir anlamı kalmıyor.
Evet. Tabii doğru. Yani şimdi tüplü fidanda risk var. Şöyle dikerken herhangi bir şekilde toprak dağılırsa, yani tüpün içine hafif topraksa, kökler iyi bir sıkışma yapmadıysa, toprak dağıldıysa, tabii taştaki yaprak alanını azaltarak o riski bir ölçüde şey yapabilirsiniz, azaltabilirsiniz.
Evet, dikerken en küçük bir hassasiyet gösterilmezse. Ama Temmuz, Ağustos'taki sıcaklarda inanın çok zor.
Evet, tabii o nedenle de işte çok sıcakta, yani Haziran'a kadar uyandığı zaman onu dikebilirsiniz.
Tavsiye edilmez. Evet. Evet.
Ama Temmuz, Ağustos gibi diktiğinizde çok dikkatli olmanız lazım. Çok iyi şey yapmanız lazım.
Ya biz Temmuz, Ağustos'u boş geçip eğer dikilecekse yine Eylül ve sonrasını, yani Haziran'a kadar ve sonrasında Eylül ve sonrasında.
Evet, olabilir. Yani tamam. Tabii şöyle, tüplü durduğu dönemdeki gibi, şimdi tüplü durunca tüpün bir hacmi var. Orada tüplü fidan bir az boyunca Temmuz, Ağustos'tan sonra fazla sürgün vermeyebilir. Ama çok dikkatli dikerseniz, çok dikkatli diyorum bakın, yani sulamasını işte dikerken tüpün oynamaması vesaire gibi işlemleri çok iyi yaparsanız iklim durumuna göre, yani Ege bölgesinde vejetasyon hala sürer, hala o şeyi, gelişmeyi devam ettirebilir.
Evet.
Ama riski de fazladır dediğiniz gibi.
Evet, evet.
Yani herhangi bir toprak oynadığı zaman o kökler, emici kökler ve su alımı azalacağı için fidan kuruyabilir de. Yani bu şey, bir de bazen işte eğer diğer halkımızda hem derin dikimde biliyorsun sakıncasını söyledik.
Evet.
Bir de şey yapar, fidan dikerken bastırılır ayakla böyle. Hiç, en tehlikesi o.
Tüplü fidanda en tehlikelisi.
Öbürlerinde de aslında gerek yok. Çünkü toprak
Öbür günde bitki durağan dönemde olduğu için ve o kökler taze kök olmadığından problem daha az ama tüplü fidanda kesinlikle hocam.
çok fazla, evet, tüplü fidanda kesinlikle doğru olmaz.
Çok teşekkürler hocam.